Sultanım hayrola, mühim bir şey mi var? Hünkârımı şu an görmeniz mümkün değil.
Ben senin için geldim İbrahim.
Anlamadım.
Birazdan Hasbahçe'ye Hatice Sultan'ı çıkartacağım. Biraz yürüsün hava alsın diye. Sen de gel. Bakma bana öyle. Ben her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsunuz?
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Dönelim. Mecalim yok.
Şu temiz havayı çek içine. Vişne şurubu hazırlattım. Otur burada, hemen alıp geliyorum.
İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum.
Sultanım.
Hatice Sultan.
Hürrem?
Daye Hatun dinleniyor dedi. İstemedi seni görmemi. Ben merak ettim.
Yok. İyiyim maşallah.
Ben biliyorum sen aşk hastası oldun.
Bilmiyorsun Hürrem. Kimse bilmiyor. Haberin yok ki olanlardan.
Ne haber? Söylesene bana.
Validem beni evlendiriyor.
İbrahim'le mi? Hı?
Yok. Piri Paşa'nın oğlunu münasip gördü validem.
İbrahim ne olacak?
Akşam oldu Mustafa'm, yeter artık, bırak oyunu.
Ah Mustafa. Acıdı mı canım?
Acımadı.
Gel yanıma gel. Gel bir sükunet bul gel. Gel başım döndü koşmandan. Gel. <laughs>
Baba, baba.
Oh. Ne iyi hepinizi birlikte gördüm. Gelirken sana uğradım. Söyleyeceklerim vardı validem.
Hayırlısıyla ne vakit çıkıyorsun sefere?
Yakında az kaldı. Mustafa'm, aslan parçam. Haremim sana emanet yine.
Ben de geleceğim sefere. Sümbül baksın hareme.
<laughs> Bundan sonraki ilk sefere birlikte gideceğiz, söz. Zırhımızı giyeceğiz, kılıcımızı kuşanacağız. Daha nice seferlerimiz olacak. Oturun. Söyleyeceklerim var. Hatice'm, sen de şükür iyileştin. Validem, eğer iznin olursa Hatice'min Piri Paşa'nın mahdumu Mehmet Çelebi ile izdivacını isterim.
Pek münasiptir. Allah izin verirse sen hayırla dön Rodos'tan, hemen düğünü yaparız.
Lakin ben yola revan olmadan nişan yapılsın isterim. Siz hazırlıklara başlayın, ben Piri Paşa ile konuşurum. Sağ salim seferden dönünce de düğünü yaparız. Hatice'm, kıymetlim, senin saadetin benim saadetimdir.
Manisa Sarayı'ndaki mutlu günlerimiz gibi. Mustafa'm size sarılmış uyuyor. Güvenli kucağınızda mutluluk bir sağanak gibi yağardı.
Bu sarayda ise keder yağıyor üzerimize. Ben bu keder sağanağı altında yapayalnız korkuyorum. İstikbalimizi göremiyorum. Bu keder beni kör etti. Sizden çaresizce benden esirgediğiniz şefkati dileniyorum. İşlediğim kusur için sizden binlerce kez özür dilerim. Yüce affınıza sığınıyorum.
Kusur elbet insana mahsus. Lakin sen beni hiçe saydın. Benim tercihlerimi hiçe saydın. Soframa zehir soktun. Sen bizim aramızdaki hürmeti zehirledin Mahidevran.
Tamam. Söyle. Hadi söylesene.
Gözün aydın, gebesin.
<laughs> Duydunuz mu? Nigar Hatun. Gülnihal. Gebeyim. Bir oğlum daha olacak.
Tövbe tövbe. Deme öyle. Allah sağlıklısını versin de.
Ben kız doğurmam. Benim oğlum olacak. Bütün saray duysun.
Nasıl yaptın? Gençliğine, güzelliğine nasıl kıyarsın?
Bana kıydılar ama. Benim kalbimi paramparça ettiler ama. Yine sevmediğim biriyle izdivaç yapmaktansa.
Hünkârımın en kıymetlisisin sen. Seni yakan ateşi söyle hünkârıma.
Nasıl söylerim? Ölürüm daha iyi.
Valide Sultan geliyor, toparlanalım.
Hünkârımız çalışıyor, içeri giremezsiniz.
Girerim, mühim.
Hürrem Hatun. Has odaya aklına estikçe girip çıkamazsın. Buraya çağrılmadıktan sonra gelemezsin. Şunu anlamadın gitti.
Pargalı İbrahim. Sen beni anlamadın. Ben mühim dedim. Ve Sultan Süleyman göreceğim. Bu oda bana yasak mı?
Hünkârım bağışlayın. Engellemeye çalıştım lakin...
Tamam Pargalı. Hürrem Hatun.
Ben sana müjde vermeye geldim. Bir şehzade daha vereceğim sana. Gebeyim.
Allah'tan hayırlısı.
Memnun değil misin? Bir şehzade daha geliyor hünkârım.
Memnunum. Hem de çok memnunum. Lakin şimdi çalışıyorum. Çekilebilirsin Hürrem Hatun.
Buyurun Hürrem Hatun. Hünkârım, tebrik ederim.
Sağ ol Pargalı.
Hatice Sultan'ın nişan tebriğe gidiyorum. Sen tebrik ettin mi?
Geçmiş olsun Hatice'm. Dikkat et kendine. Mideni kolla. Hep hassastır senin miden biliyorsun. Nişan arifesinde tatsızlık olmasın evladım.
Nişan arifesi mi?
Aslanımla konuştuk. Hemen gecikmeden yapacağız. Hadi çok işimiz var, terziler geliyor şimdi. Evet, bu çok güzel. Şunu ayırın kenara.
Bir de şu acem ipeklisini tekrar tutun. Evet, ben en çok bunu beğendim. Mahidevran, sen hangisini beğendin?
Hepsi çok güzel validem.
Hatice'm canım kızım sen de bir şey söyle. Beğenmediysen başka kumaşlar getirsinler.
Lüzum yok validem. Hepsi güzel.
Yoksa bizden ayrılacağın için mi üzülüyorsun? Lütfen gözlerindeki hüznü sil. Burası senin yuvan. Bu sarayın kapıları hep sana açık. Canım.
Valide Sultanım,
Gel Hürrem Hatun.
Hatice Sultan'ı tebriğe geldim. Mesut olsun. Ben de size bir mesut olacak müjde getirdim.
Evet, seni dinliyorum. Nedir müjden?
Ben gebeyim. Yeni şehzade geliyor. İbrahim'i gördüm az evvel. Sana selam yolladı. Üzülme. Ben yardım edecek ikinize.
İstemem. Sus lütfen.
O yılan ne dedi ki sana rengini attı?
Hiç. Yorgunum, uyumak istiyorum.
Sümbül Ağa, hayırlı haberi etrafa duyur.
Heh.
Yine bir şehzade geliyor. Artık iki şehzade annesi olacağım. Şerbet lokum dağıtır.
Hayırlı olsun inşallah.
Gülşah. İyi ki geldin. Neler oluyor bir bilsen.
Duydum sultanım. Üzülmeyin lütfen.
Hürrem Hatun, erken geldin. Mustafa ile oyun oynuyoruz.
Mustafa, nasılsın? Bak, burada sana kardeş.
Yine mi kardeş?
Sen en büyüklerisin ama. Abi olacaksın. İkisine de yol göstereceksin.
Ben anneme gideceğim. O çok üzgündür şimdi. Beni anneme götürün.
Bu kadın ikinciyi de erkek doğurursa yandık Gülşah.
Allah korusun sultanım. Allah yazdıysa bozsun.
Mustafa, canımın içi. Çok mu özledin beni? Erken döndün hünkârımın yanından.
Sana ağlamasan üzülme anneciğim. Ben seni hiç ağlatmayacağım. Hatice de ağlamasın.